Balıkesir Barosu Olağan Genel Kurul toplantısı bu sabah saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ardından Olağan Genel Kurulu'nda Divan Başkanı Fevzi Şen, Balıkesir Barosu ile ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Bugün tüm barolarda olduğu gibi Balıkesir Barosu'nun da genel kurulunun yapılmış olduğu istisna bir günü yaşayacağız. Malum olduğu üzere nasıl siyasi partiler demokrasinin ayrılmaz parçalarıysa, onlarsız demokrasi olmuyorsa, yargının, adaletin de ayrılmaz parçaları avukatlar ve barolardır.
Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Necati Bilge Türk de katıldığı toplantıda bir konuşma yaparak tüm adaylara başarılar diledi.
Ülkemizin içinde bulunduğu durumu da göz önüne alırsak, olağanüstü koşullarda yapmış olduğunuz bu kongreniz gerçekten çok önemli ve anlamlı. Türkiye'nin her yerinde şu anda tahmin ediyorum kongreler yapılıyor.
Baro Başkanı Avukat Yaşar Meyvacı da görev süreleri boyunca yaptıkları çalışmaları ve etkinlikleri anlattı.
Çalışma dönemi içerisinde sizlerin güvenine, verdiğiniz desteğe layık olmaya çalıştık. Özelde meslektaşlarımızın ve mesleğimizin karşılaştığı güçlükleri göğüslemeye, sorunları çözmeye çalışırken genelde de hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı ile ilgili her konuda elimizden geleni yapmaya çalıştık.